Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlerle video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yanımda Nihat var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Onun bu onun yan çarıymış arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bayağı karakter var. Hemen e, gerçek benim arkadaş olduğum hesabımı görelim. Bakın arkadaşlar. Şu anki e, diğer hesabı bu. Arkadaşlar böyle bütün destanslar var herhalde diğer hesabımda. Arkadaşlar böyle ve arkadaşlar öncelikle size şunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulübümüz var. Kulübün kulübümüz elli bir bin kupa oldu Nihat'ta katıldınca. Şimdi evet arkadaşlar böyle oldu. Hı. Bunu atalım. Biz seninle oynayalım ya. Hadi hemen gir. Ne yazdı? Ha tamam. Ha tamam, girdi arkadaşlar oyuna. Ve evet arkadaşlar bakın ilk videom gelirse sizlerle beraber oynayacağım dedim. Ve sözümü de tutuyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber oynuyorum. Nedense internet çok kasıyor arkadaşlar. İnternet de var aslında da bilmiyorum. Anlamadım neden kastığını. Hoppala tek atarım. Hop Allah. Vuramadım. Hop vurdum. Bir vurdum. Bir kere daha. Vur, vur. Of adam. Nihat beni korudu. Ona da herhalde yeni şey çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tara çıkmış. Ben onun bu hesabını çok olduğunu çok bilmiyordum. Ama varmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani şu an sizlerle beraber oynuyoruz arkadaşlar kısacası. Hemen yani hop Allah hop vur. Vur bir daha. Hop vurmadı. Hayır. Hadi tuttuk. Tuttuk. Hayır. Of ne yazık ki arkadaşlar ya gol yedik. Nasıl yediğimizi ben bile görmedim yani. Çok garip bir şekilde gol yedik ya. Hop aldım. Aldım. Aldım seni. Aldım seni. Hop aldım. At ultini. Çarptırarak at bence. Evet arkadaşlar ama yani sizlerle beraber oynuyorum yani. O aklınıza kalsın sizin. Hem bir de arkadaşlar yarın üç buçukta canlı Nonolive'dan canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Veya Twitch'ten yapacağım ya arkadaşlar, yanlış dedim. Nonolive değil, Twitch'ten canlı yayınım var. Yarın akşam Twitch'ten canlı yayınım olacak. Yani katılmanızı tavsiye ederim. Yani canlı yayın yap Twitch'ten yapacağım yani. YouTube'dan yapmayacağım canlı yayın. Twitch'ten yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Nihat bir takipçim.
Hop hadi. Oo aldım. Hop hayır no no no. Hayır ne yazık ki. Arkadaşlar şu anda telefon şey çok kötü oldu. Şarjı bitmiş telefonun herhalde. Bugün ben şey yaptım. Çok oynamamıştım ama şarjı bitti. Şarja takmam lazım telefonu ne yazık ki. Derken derken Mortis aldım. Aldım Mortis'i. Uzatmalara geçti maç. Hayır ya, bu uzat bu maç nasıl uzatmalara gidiyor ya? Hop hop. İyi oynadık aslında maçta. Yani hop hoppa. Onu da al. Onu da al bir. Hop onu da aldım. Bu maç ben bayağı iyi oynadım ya aslında. Hayır ya. Of arkadaşlar, Bea'nin canı çok az olduğu için hemencik ölüyor. Herhalde bu maç berabere kalsın. Tamam iyidir. Berabere kalması iyisin. Dostluk kazansın. Hop. Al şöyle. Vur onu. Vur oğlum. Hayır vuramadım be. Ya hayır ya. Berabere kalmasını. Olsun yine ya. Kupa kaybetmedik ya. Sıfır kupa sıfır kupa. Değil mi? Hiç kupa kaybetmedik. Ve evet arkadaşlar berabere kaldık. Maç bitti. Berabere kaldık. Berabere. Aa, M V P olmuşum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yıldız oyuncu olmuşum. Şöyle rahatsız etme diyeceğim. Yoksa ikide bir arayıp duruyorlar da. Uf çok şey olmuş. Bakalım ne yazmış. İyi yazalım bari. Ha, sohbet sessiz aldı. Ha, tamam girdi arkadaşlar. Yine savaş topu giriyoruz. Ve evet savaş topu başlasın. İki bir maç daha yapalım. Arkadaşlar bitireceğim videoyu. Çünkü çok fazla uz- uzatmak istemiyorum. Hatta şimdi bile bu maçtan sonra bile bitirebilirim. Yani çünkü çok uzun yaparsam kötü oluyor yani video. Yani o yüzden bitirebilirim. Şimdi bile. Anladığınız gibi. Evet hadi. Hadi aldım. Hayır ne yapıyorum ben? Ankara'ya gittim ben ya. Bak şimdi Tara çekecek, ben vuracağım arkadaşlar güçlü vuruşumla. Allah. Allah. Hayır. Of yapma ya. Vurdu adam.
Hop. Hadi aldık. Ayrılmadık ya. Değmedi bile ultim ya. Nasıl kötü kullandım şimdi bak. Arkadaşlar bir daha diyorum. Yarın uTorrent'in Yarın uTorrent'in Twitch'te canlı yayını var arkadaşlar. Lütfen katılın. Katılmanızı çok isterim. Yarın Nonolive'da Twitch'te can, ay Nonolive'da diyorum arkadaşlar ya. Anlayın siz benim. Twitch'te canlı yayınım var arkadaşlar. Katılmanız, katılırsanız çok mutlu olurum. Yani adım uTorrent. Yazacağım hatta arkadaşlar. Yani adımın ne olduğunu. Bu çardaki adım. Yani uTorrent'e neden bu kadar sevdam var diyorsan, nedense arkadaşlar ben bile bilmiyorum bu kadar uTorrent'e neden sevdam var. Bana havalı geliyor nedense. Her insanın böyle sevdiği bir at vardır ya. Bana da uTorrent havalı geliyor. Anlamı bu benim için uTorrent'in yani. Seviyorum ben uTorrent'i ya. Hayır. O Gale aldı. Gale at topu ileri. Hiç uğraşma Nani falan. At topu ya, vur adama. Zaten şu an hiçbir şey yapamazsın Gale. Ama arkadaşlar önemli olan ne? Sizlerle beraber oynuyorum. Yani sizle beraber oynuyorum. Arkadaşlar yarın bir de size bir sürprizim var. Nonolive'e gelirseniz yarın üç üç arkadaşımla oynayacağım arkadaşlar. üç tane arkadaşım var. Ay üç tane arkadaşım yok da daha fazla var. Yani o üç tane arkadaşım gelecek. Yani Nonolive deyip duruyorum. Anlayın siz Twitch. Twitch'te arkadaşlar. Yarın çok güzel e, arkadaşlarım üç tane arkadaş, ay iki tane arkadaşımla oynayacağım arkadaşlar. Yarın canlı yayınımı öyle yapacağım. Hadi. No no. Oh, aldım. Hop. Hop alay. Hop. Ah be. Öldük. Hayır gol atamasınlar yeter ki. Yeter ki hayır. Nani'nin ultisi var. Yapma adamsın. Adamsın Nihat. Hop vur vur vur. Vuramıyorum adamlara. Neden vuramıyorum? Vuramadım nedense. Vuramadım. Hadi vur vur vur. Aldım. Aldım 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 aldım. Aldım mı? Aldım. Aldım mı? Aldım. Hadi. Hop. Şunu da ultiye at. Bir öldü. Hop. Bu da bitti. Hayır ya. Yine mi berabere? Arkadaşlar bizim kazanmaya şeyimiz var herhalde. Habire berabere kalıp duruyoruz. Yine mi yine mi berabere ya? Arkadaşlar bu maç da berabere. Ay yine yıldız oyuncuyum. Ve berabere.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, şimdiden videomuz dokuz dakika oldu. dokuz dakika olmuş. Çok yani şimdiye göre bayağı iyi. İlk kere beraber kaldık. Yani arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bakın bir daha diyorum. Yarın Twitch'ten üç buçukta canlı yayınımız var arkadaşlar. üç buçukta. Hatta yanımda arkadaşlarım da olacak diyeyim diyorum. Ve ve görüşürüz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Eğer bu videoma on like gelirse o iki arkadaşımla YouTube'da da video canlı yayın yapacağım. Bunu da söyleyeyim. Ve evet arkadaşlar, şimdi görüşürüz.